Gıda dosyamız bugün tereyağ üzerinden yapılan sahtekarlık başlığıyla açılıyor. Bakanlığın yayınladığı liste öylesine uzun ki durum gerçekten içler acısı. Vicdansızlar piyasaya sürdükleri ürünlerde süt ve süte dair hiçbir şey kullanmıyor. Kısacası bu. Yani tereyağ diye aldığımız zehirden farksız desek abartmış olmayız. İşin en vahim kısmı da gerçeğini bulmak ve sahtesinden ayırt etmek çok zor.
Tereyağının içine de bitkisel yağ karıştırdılar.
Doğrudur. Alıyoruz ama ne şekilde alıyoruz bilmiyorum. Ne var bilmiyoruz, alıyoruz. Şüpheli alıyoruz.
Zarar gören tüketicinin sağlığı, zarar gören tüketicinin cebi, yapılan kelimenin tam anlamıyla vicdansızlık. Gıda teröristlerinin hedefi bu kez mutfağın demirbaşlarından tereyağı.
Gıda sahtekarları yine iş başında. Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi, yemeklerin ise olmazsa olmazı tereyağı. Tereyağının içerisine süt yağı yerine süt harici yağ ve bitkisel yağ karıştırdılar. İnsan sağlığını ise hiçe saydılar.
Tereyağının içerisine farklı yağlar karıştırarak tereyağında kitle artışını sağlayarak e, kar elde etmeye çalışıyorlar.
Maalesef ki bunlar öncelikle bizim kalp sağlığımızı olumsuz yönde etkiliyor. E, kardiyovasküler riskimizi bu noktada artırıyor. Yine karaciğer yağlanması riskimizi artırabilir.
Biri beyaz, biri sarı. Sizce hangisinde hile olabilir?
Şu. Bu koyular daha güzel oluyor.
Biri beyaz, biri sarı. İşte tereyağı dediğimizde akıllara bu renkler geliyor. Peki bunlarda hile var mı? Gelin birlikte öğrenelim.
Tereyağı açık sarı da olabilir. Bu algıyı güçlendirmek için gıda hilecileri tereyağının içine boya katıyorlar.
Gıda boyası işte içerisindeki o kimyasallarla birlikte yine insanlarda maalesef ki alerjik reaksiyonlara bu noktada sebep olabiliyor.
Sizce nasıl?
Ha şey bu. Hakiki yağ mı bu?
Nasıl?
Yağ mı bu?
Yağ, evet. Sadece bu hilelerle değil, işte elimde görmüş olduğunuz esansı da kullanıyorlar. Bu tereyağı esansı, yani tereyağı kullanmadan bol tereyağlıymış gibi ürünler üretiyorlar.
Bunun ne olduğunu, içeriği konusunda kimsenin bilgisi yok. Zaten bunu etikete de yazmıyor.
İçeriğindeki kimyasalların uzun süre tüketimi alerjik reaksiyonlara, toksik etkilere ve sindirim sorunları gibi sağlık risklerini oluşturabiliyor.
En çok tercih edilenlerin başında Trabzon tereyağı geliyor. Ancak o da sahtekarların el attığı ürünler arasında.
İnsanlar Trabzon tereyağının daha sağlıklı olduğunu, daha kaliteli olduğunu düşündükleri için Trabzon tereyağını almaya yöneliyorlar. Aldıklarının çoğu Trabzon tereyağı değil.
Peki hem kendimizin hem sevdiklerimizin sağlığını korumak için neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Gıda hilecileri bizim gözümüzle bakıp Dilimizle tadıp anlayabileceğimiz hileler yapmıyorlar mı? O yüzden bize düşen sadece güvendiğimiz, bildiğimiz ürünü almak.